Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 2935. hadisine geldik. İyyâye en tettehizu zuhûra devâbikum menâbira fe innallâhe teâlâ innema sakhkharaha lekum lituballighakum ila beledin lem tekûnû bâliğî illa bişikkil enfus ve ceale lekumul arda fealeyha faqdu hacatikum. Binek hayvanlarınızın sırtlarını minber edinmeyin. Yani orada konuşma yerleri edinmeyin. Böyle siz bineğinizin üzerindesiniz ya da diğer arkadaşınız da başka bir bineğin üzerinde durmuşsunuz, hayvanı durdurmuşsunuz, orada konuşuyorsunuz. Zira Allahu Teala onları ancak meşakkatle ulaşabileceğiniz yerlere ulaşmanız için sizin emrinizde vermiştir. Yeryüzünü de size musahhar kılmıştır. Orada ihtiyaçlarınızı görün. Eyyâmu teşriki eyyâmu eklin ve şurbi ve zikrillah. Teşrik günleri bayramın, Kurban Bayramı ilk gününden sonraki 3 gündür. İkinci, üçüncü ve dördüncü günlerine teşrik günleri deniyor. O günler yeme içme ve Allah'ı zikretme günlerdir. <clears throat> Eyyukum halefel harice fi ehlihi ve malih bi hayrin kâne lehu mislu nisfi ecril harici. Hanginiz cihat gibi hayırlı bir iş için evinden ayrılan bir kimsenin ailesine ve malına iyi bir şekilde göz kulak olursa o kişinin mükafatının yarısı kadar sevap kazanır. Eyyuma imamin seha fesalla bil kavmi ve huve cunubun fekad madat salatuhum thumma liyagtasil huve thumma liyu'id salatahu ve in salla bi gayri vudu'in femislu zalike. Bir imam cünüp olduğunu unutarak cemaate namaz kıldırırsa cemaatin namazı sahihtir. İmam sonra kendisi gusledip namazını iade etsin. Abdestsiz namaz kıldırırsa yine aynı durum geçerlidir. Olabilir ki imam mesela abdestini almayı unuttu, bozdu, tekrar almayı unuttu. Nasıl geldi cemaate namaz kıldırdı ve sonra da hatırladı ki abdesti yoktur. O cemaatin namazı makbuldür, sahihtir. İmam ne yapacak? Unuttuğu için abdestini alacak, tekrar namazını iade edecek. Eyyum memri'in kâle li ahihi kâfirun fekad bâ'a biha ahaduhuma in kâne kemâ kâl ve illâ racaat ileyh. Herhangi bir kişi din kardeşine kafir derse bu söz onlardan birine döner. Eğer o kişi onun dediği gibi ise mesele yok. Aksi halde o söz kendisine döner buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Kitabımızın 2940. hadisine geldik. Eyyüme emra'atin vada'at thiyâbeha fi gayri beyti zavciha fekad heteket sitra ma beyneha ve beynallahi azze ve celle. Kocasının evi dışında elbisesini çıkarıp soyunan kadın kendisiyle Allah arasındaki perdeyi yırtmış olur. Eyyüme emra'atin asabet bakhuran fela teşhed ma'na'l işâ'l âhira. Herhangi bir kadın koku sürünürse bizimle yatsı namazında bulunmasın. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam döneminde kadınlar da vakit namazlarına geliyorlardı. Aleyhisselam koku sürünen bir kadın yatsı namazında bizim camiye yani gelip de namaz kılmasın, evinde kılsın anlaşılan. Eyyuma imra'atin edhalat ala kavmin men leyse minhum feleyset minallahi fi şey'in ve len yudkhilaha Allahu cenneteh ve eyyuma raculin cahada veledehu ve huve yanzuru ileyh ihtecebe Allahu Teala minhu ve fadahahu ala ru'usil evveline vel ahirine yevmel kıyame. Herhangi bir kadın kavminden olmayan bir çocuğu onlara katmaya çalışırsa Allah'la arasındaki bir bağ bırakmamıştır. Allah onu asla cennetine koymaz. Bir adam da çocuğuna baka baka onun kendisinden olduğunu inkara kalkışırsa Allahu Teala da rahmetini ondan esirger ve kıyamet günü önceki ve sonraki bütün insanların önünde onu rezil rüsva eder. Eyyuma imra'atin haracet min beytiha bi gayri izni zavciha kânet fi sahatillahi teala hatta terci'a ila beytiha ev yarda anha zavcuha. Kocasının evinden onun izni olmadan çıkan bir kadın kocasının evine dönünceye veya kocası kendisinden razı oluncaya kadar Allah'ın gazabı içinde olur. Eyyuma imra'atin sa'alet zavceha talaqa min gayri ma ba'sin feharamun aleyha raihatul cenneh. Bir kadın zaruret olmadan kocasından boşanmasını isterse cennetin kokusunu kendisine haram eder. Ya da cennetin kokusu kendisine haram olur. Eyyuma imra'atin matet ve zavcuha anha radin dehalatil cenneh. Herhangi bir kadın kocası kendisinden hoşnut olarak ölürse cennete girer. Yani kocası ölür de kendisinden razı bir şekilde ölürse kadın cennete girer. Eyyuma imra'atin samet bi gayri izni zavciha fearadaha ala şeyin femtena'at aleyh keteballahu aleyha thelâsen minel kebairi. Herhangi bir kadın kocasının izni olmadan oruç tutar, kocası da kendisine yaklaşmak istediği halde ondan imtina ederse Allahu Teala ona 3 tane büyük günah yazar.
Şu rivayetle bitirelim. Eyyüme ihabin dubiga fakat tahura, tabaklanan deri temiz olur. Yani derinin zaten eğer helal kesimle kesilmişse o zaten derisi helal oluyor. Bir de leş olduğunu düşünün. Kendi kendine ölen bir hayvan var. O hayvanın etini yemiyoruz ama tabaklanınca onu ne yapabiliyoruz? Onun derisinden faydalanabiliyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam tabaklanan deri temiz olur buyuruyorlar Aleyhisselatü Vesselam. Kitabımızın 2948. hadisine geldik. Eyyuma raculin emme kavmen ve hum lehu kârihun lem tecuz salatuhu uzuneyh. İstemedikleri halde bir cemaate imam olan kişinin namazı kulaklarının üzerine çıkamaz. Eyyuma raculin ista'mele raculen ala aşreti enfusin alime enne fil aşreti afdala mimmen ista'mele fakat gashşallaha ve gashşa rasuleh ve gashşa cemaatel müslimin. Birisi bir adamı aralarında ondan daha liyakatlisi bulunduğunu bile bile 10 kişiye idareci yaparsa Allah'a, Resulüne ve İslam topluluğuna hıyanet etmiş olur. Eyyuma raculin kesebe mâlen min halalin feat'ame nefsehu ve kesâha femen dûnehu min halqillahi teâlâ fe inneha lehu zekâtun. Ve eyyuma raculin muslimin lem tekun lehu sadakatun felyekul fi duâih Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve rasulik ve salli alel mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat fe innehu lehu zekât. Herhangi bir kişi helalinden bir mal kazanır, ondan yer, giyinir ve kendinden daha muhtaç olan Allah'ın kullarına yedirir ve giydirirse bu durum kendisi için bereket ve temizlik olur. Herhangi bir Müslüman da sadakası bulunmazsa dualarında şöyle desin: Allah'ın kulun ve Resulün olan Muhammed Aleyhisselam'a erkek ve kadın, mümin ve Müslüman erkek ve kadınlara rahmet eyle. Bu da onun için bereket ve temizliktir. Yani bir kimsenin sadaka verecek parası yoksa, malı yoksa o zaman böyle dua etsin. Bu onun yerine geçecek. Eyyuma raculin tedeyyene deynen ve huve mucmi'un en la yuvaffiyehu iyyahu laqiyallaha sarikan. Herhangi bir kişi vermemek niyetiyle bir borç alırsa hırsız olarak Allah'ın huzuruna çıkar. Çünkü demek sen o malı gasp ettin. O malı bilerek, yani borç diye aldın ama vermemek niyetiyle aldığın için sanki onu hırsızlamış gibi böyle bir muamele görecek.
Eyyuma raculin tezevvece imra'aten feneva en la yu'tiyaha min sadaqiha şey'en mate yevme yemutu ve huve zani ve eyyuma raculin iştara min raculin bey'an feneva en la yu'tiyahu min themenihi şey'en mate yevme yemut ve huve hainun vel hainu finnâr. Herhangi bir kimse mehrini vermemek niyetiyle bir kadınla evlenir de ölürse, yani mehrini vermeden ölürse, öldüğü gün zinakar olarak ölür. Herhangi bir kimse de bedelini vermemek niyetiyle bir şey satın alırsa öldüğü gün hain olarak ölür. Hain ise cehennemdedir buyuruyor aleyhisselam. Eyyuma raculin âde meridan fe innema yehûdu fi'r-rahme fe izâ ka'ade indel marid gamaretur rahme. Hastayı ziyaret eden bir kimse Allah'ın rahmetine dalar. Hastanın yanında oturan kimse de kimseyi de rahmet kaplar. Demek ki hasta ziyareti çok önemli. Allah Celle Celaluhu'nun rahmetini celbediyor. Onun rahmetine daldığını yine Efendimiz Aleyhisselam bize haber veriyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramı, tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.